Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Borsa bayramdan önce güzel bir tepki verdi ve bu on bin psikolojik seviyesi alım fırsatı olarak görüldü. Özellikle kurumsal yatırımcılar tarafından, altını çiziyorum. Ha, yabancılardan çıkışlar oldu, yabancılar şu kadar varlık sattı diye haberlerini görmüşsünüzdür. Evet, ben bu yabancıların e, önümüzdeki dönemlerde hikayenin daha da güçlenmesiyle ve bu hikayenin de artık yaklaşılmasıyla birlikte U dönüşü yapacağını e, tahmin ediyorum sevgili dostlar ve daha fazla sayıda ve daha e, uzun vadeli bir bakış açısıyla e, gelecek bir yabancı e, beklentisi içerisindeyim ben. E, çünkü baktığınız zaman şu andaki koşullar buna uygun gözüküyor. Tabii bu süreç hala devam ediyor. Şu anda sürecin sonundayız diyemeyiz. Tam tersine bu, bu süreç daha devam ediyor ve başlarında diyebiliriz. Ve önümüzdeki dönemlerde bu on iki aylık sürecin özellikle ben çok önemli olduğunu üstünde basa basa söylüyorum. Ve ne diyorum? UYARIYORUM, malınıza sahip çıkın diyorum. Sadece borsa değil, fonunuz olabilir, altınız olabilir, gümüşünüz olabilir. Hatta kripto paranız bile olabilir arkadaşlar. Malınıza sahip çıkın diyorum. Şu anda iç piyasamıza baktığımızda bir sıkışma söz konusu olmaya başladı. Artık yavaş yavaş bu e, faiz artışının sonuna gelmiş gibi gözüküyoruz ama aslında işte bu sonlar zaten tehlikelidir. Yani faiz yükselir yükselir, belli bir süre sonra orada sabitlenir ve o zaman ne olur biliyor musunuz? Piyasada bir para sıkışıklığı başlar ve dikkat ederseniz haberlerde görüyorsunuz, iş dünyası serzenişte bulunuyor. Artık diyor ayakta duramıyoruz diyor. İflas noktasına geldik diyor. Hatta turizm sezon, sezonunda olmamıza rağmen turizmci bile şikayetçi sevgili dostlar. Biz dedik ki bu enflasyon sadece hane halkını değil devleti de vuracak, şirketleri de vuracak. Bu bir zehirli yılan dedik arkadaşlar. Ve bu zehirli yılan gördüğünüz gibi artık herkesi sokmaya başladı. Ve şimdi kredi faizlerinin de yüksek olmasıyla birlikte bu sıkışıklık daha da devam edecek. Emlak sektöründeki o parasal sıkılaş, parasal e, kıtlık devam ediyor. Herkesin çatır çatır paraya ihtiyacı var. Nakite ihtiyacı var sevgili dostlar. E çünkü e, kredi faizleri yüksek. E, ortada dönen bir e, alım ticari e, döngü de daralmış durumda. Çünkü e, hane halklarının alım gücü düşmüş durumda. İşte ücretlerdeki e, e, ödem ücretlerdeki enflasyon karşısındaki erimeler e, sadece hane halkını değil şirketleri de zor duruma sokmuş durumda. E, bu Döngüde de ne oluyor arkadaşlar? Piyasada bir para sıkışıklığı oluyor. E peki bu süreçte ne yapılmalı? Bu süreçte işte bu para sıkışıklığının olduğu dönemlerde sizin malınıza daha fazla sahip çıkmanız lazım sevgili dostlar. Ben baktığım zaman emlak, emlak piyasasına bakıyorum. Mesela e, hizmet sektörüne, üretim sektörüne baktığım zaman herkes bir şekilde ayakta durmaya çalışıyor. Niye? Piyasaların açılmasını bekliyorlar. Piyasaların açılmasından kastım artık para bolluğu dönemlerinin e, gelmesini bekliyorlar. E bu süreç kolay olacak mı? Tabii ki kolay olmayacak. Birçok insan burada elenecek. Birçok insan pes edecek. Ve ne yapacak? Artık elinde ne varlığı varsa bunu sıcak paraya ulaşabilmek için, çünkü ihtiyacı var, giderleri var, belki de borçları var. O borçlarını ödeyebilmek için arkadaşlar bu sıcak nakite ihtiyacı olacak. İşte burada satışlar devreye girmiş olacak arkadaşlar. E bu satışlar bizi korkutacak mı? Tabii ki korkutmayacak. Biz ne dedik? Her zaman hem malına sahip çık hem de yorganını büyütmeye çalış. E, fırsatları kaçırma. Yani bunları fırsat olarak gör diyoruz. Şimdi paranın biriktiği bir yer var. Bunu da söyledik. Dedik ki on altı trilyon mevduatta birikmiş durumda. E belki ufak ufak oynamalar olabilir. Bu bazen işte on beş yedi yüz on beş trilyon yedi yüz milyara kadar belki böyle esnemeler olabilir ama bu normaldir. E, toplam e, paraya baktığımız zaman on altı trilyonluk bir meblağ var arkadaşlar. E, az uz değil bu. Demek ki para bir yerde toplanıyor. Her ne kadar Merkez Bankası'nın para arzı artsa da, kredi hacimleri artsa da arkadaşlar bu para e, yine orada büyümeye devam ediyor. Yani mevduat tarafında bu para büyüyor. E peki e, kur korumalıda da gördük biz bunu mesela. Kur korumalı mevduatta da böyle bir e, balon oluşmuştu. O para kur korumalı mevduata gidiyordu. Ne oldu? E, Merkez Bankası iğneyi batırdı ve o balonu patlattı. Oradan hızlı hızlı çıkışlar oldu. Sonra ne oldu? Mevduat cazip hale getirildi ve mevduata giriş oldu. E, şimdi e, bu e, enstrümanla da Merkez Bankası'nın işi bittiğinde ne olacak? Oraya iğneyi patlatacak arkadaşlar. İşte bu zor zamanlarda siz malınıza sahip çıktığınız zaman artık bu para bolluğunda sizin o e, varlıklarınıza talep artacaktır sevgili dostlar. Evet, talep artacaktır. E, piyasadaki bu bollukla birlikte sizin elinizdeki varlıklar da değerlenmeye başlayacaktır. Hem de hızla değerlenmeye başlayacaktır. Rakam vermek istemiyorum ben. Yani borsa yirmi bine gider, on üç bine gider, yirmi bine gider demiyorum arkadaşlar. Her şey olabilir. Önemli olan sizin hazırlıklı olmanız. Sen hazırlıklı ol da ondan sonra artık gerisi piyasanın vereceği tepkiye bakıyor. Ama hazırlıksız olursan, uyanık olmazsan ne yaparlar? Malını ucuzdan elinden alırlar arkadaşlar. Ne o para bolluğunu görürsün, ne o e, talep fazlalığını görürsün. Hiçbir şey görmeden malını elinden almış olurlar. Şimdi faizler dedik yüzde elli beş seviyelerine çıkmış durumda. Mevduatta biriken bir para var. Kredi hacimleri bir yandan artıyor. E, sıkılaşma süreci e, devam ediyor. Üretici e, ve tüketicilerin nakde ihtiyacı çok fazla artmış durumda. İşte bunu nerede görüyoruz? Emlak sektöründe görüyoruz, üretim sektöründe, tarım sektöründe görüyoruz. Hatta e, hatta turizm sektöründe de görüyoruz sevgili dostlar. İşte demek ki e, bir para bir yerlerde toplanıyor ve e, bu para piyasada olmadığı için insanların nakde ihtiyacı daha da artmış durumda. Şimdi e, borsa haricinde altın da var. Altın biraz daha e, küresel piyasalarla hareket etmeye başladı bu sıralar. E, onda da beklenti var arkadaşlar. E, J P Morgan'ın yıl sonu hedefi üç bin dolar arkadaşlar ons altında. Yani e, altın yine on iki aylık süreçte değerlenmeye devam edecek ve gümüşü de yukarı yönlü revize ettiler ve gümüşte de dediler ki bu gümüş burada durmaz. Şu anda e, gümüş istenilen asıl yükselişini yapamadı. Onda da otuz sekiz seviyelerini bekliyoruz dediler arkadaşlar. Bunlar olumlu raporlardır. Bu analistler gerçekten bunları çok e, sık incelerler, sık dokurlar ve böyle e, yatırımcılarıyla paylaşırlar bunu. Size göstereceğim bazı veriler var ve bu verilere bakalım. Şöyle e, az çok piyasada neler olabileceğini, önümüzdeki süreçte neler olabileceğini kestirmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz işte burada Merkez Bankası analitik hesapları var ve burada e, gördüğünüzde mevduat bankaları, vadesiz mevduatlar, yabancı para, e, vadeli mevduatlar var arkadaşlar. Ve bunu topladığınızda, baktığınızda burada on beş trilyon yedi yüz üç milyarlık bir rakam var arkadaşlar. Peki bundan daha hani iki bin yirmi üç geçen yıl, hatta geçen yıl, evet geçen yıl ne kadarmış bu para? Geçen yıl on milyar civarındaymış. Yani burada görüyorsunuz neredeyse yüzde elli bir mevduat tarafında birikmiş bir para var sevgili dostlar. Ee, bu Para şu anda burada büyümeye devam ediyor. Bakalım nereye kadar büyüyecek, bunu göreceğiz. Ee, enflasyon, enflasyon yükselmeye devam ediyor. İşte görüyorsunuz en son yetmiş beş virgül kırk beş seviyesinde ve e, Maliye Bakanı bunun artık zirve olduğunu söyledi. Bakalım buradan bir düşüş olacak mı enflasyonda, onu takip edeceğiz. Ama tabii bunlar hep kağıt üzerindeki enflasyon. Gerçek piyasada baktığınız zaman enflasyonda hiç de öyle düşüş görülmüyor. Tam tersine yukarı yönlü enflasyon devam ediyor sevgili dostlar. Şimdi biz neden malınıza sahip çıkın diyoruz? Evet, sadece borsada değil altında da malınıza sahip çıkın diyoruz. Bakın burada finansal yatırım araçlarının aylık reel getiri oranları var. Ve görüyorsunuz BIST yüz yine birinci sırada arkadaşlar, hem de aylık getiri alanında. Ve burada bakın altın birinci sırada, altınsa üç aylık reel getiri de birinci sıraya geçmiş. Ama biraz daha vadeyi uzattığımızda e, yıllık bazda, yani altı aylık olarak baktığımızda BIST yüz yine önde gözüküyor. Ve yıllık bazda baktığımızda görüyorsunuz BIST yüz birinci, altın ikinci arkadaşlar. Ve mevduat faizini görüyor musunuz? Uzun vadede mevduat faizinin nasıl geride kaldığını görüyorsunuz. Ve ben şunu da söyleyeyim. Bakın bu faiz pastası çok tatlıdır. İlk başta çok tatlı gelir. Yedikçe yiyesin gelir. Ama o pasta bittiğinde ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? İşte bu getiri, BIST yüz getirisi bu yüzde kırk dörtlerden yüzde altmışlara çıkar ve siz buraya geçtiğinizde artık e, bu pastadan payınız çok çok küçülmeye başlar. İşte ben mevduat tarafını bu yüzden riskli buluyorum. E, tamam, e, yabancıya göre belki iyi bir getiri olabilir ama unutmayalım ki yabancının bakış açısı şu anda kısa vadeli bir bakış açısı olduğu için daha çok onlar e, kısa dönemli faiz getirisine odaklanmış durumda. Bizim yerli yatırımcının böyle bir lüksü yok arkadaşlar. Çünkü bizim yerli yatırımcı o kadar büyük paralarla trade yapmıyor. O kadar e, büyük e, kurumsal e, yatırımcılar gibi kazanç elde edemiyor arkadaşlar. O yüzden de biz uzun vadeli periyotta bakmak zorundayız. Ve biz uzun vadeli periyot, periyotta baktığımızda işte görüyorsunuz BIST yüz burada birinci sırada ve ikinci külçe altın olarak gözüküyor. Şöyle devam edelim. Başka ne gibi verilerimiz var? İşte burada Şu mevduata bakalım. Mevduatı görüyor musunuz sevgili dostlar? üç trilyonlardan yükselmiş yükselmiş iki bin yirmi bir hatta iki bin yirmi ikiye girerken e, yükselmiş yükselmiş on beş trilyonlara kadar yaklaşmış arkadaşlar. Yani muazzam bir e, para birikmiş durumda ve bu para eninde sonunda piyasaya girecektir. Bakın size diyorum, Merkez Bankası'nın işi bu parayla bittiğinde hadi kardeşim benim seninle işim bitti, ne yaparsan yap, e, ev mi alıyorsun, araba mı alıyorsun, borsaya mı giriyorsun, döviz mi alıyorsun, altın mı alıyorsun, ne yaparsan yap diyecek arkadaşlar. İşte tabii ki ama ben burada tabii borsayı daha avantajlı görüyorum. Çünkü borsa e, şu anda enflasyona göre zaten düşük seviyelerde kalmış durumda. Bu da para arzı. Para arzı da artmaya devam ediyor. Bu olumsuz tabii, bizim istemediğimiz bir senaryo ama maalesef ki artıyor. Buna yapacak hiçbir şeyimiz yok. Verileri gördünüz işte arkadaşlar. Balonun şiştiğini gördünüz mevduat tarafında ve piyasada ne kadar e, nakit e, sıkışıklığı da olduğunu artık farkındasınız. İşte böyle zamanda ne yapacaksınız? Elinizdeki malı ucuza kaptırmayacaksınız. Amaç budur. E, tam tersine böyle e, ucuz piyasalarda özellikle e, düzeltme süreçlerinde bunları fırsat görmenize fayda var diye düşünüyorum. Şimdi borsanın ben enflasyona göre hala ucuz olduğunu savunuyorum. Neden dersiniz? Burada e, ev fiyatları, araba fiyatları, piyasadaki bakın gıda, hizmet, hatta turizm sektörüne bakın arkadaşlar, fiyatların ne kadar kat kat yükseklerde olduğunu görürsünüz. Bundan iki yıl öncesine baktığınızda neredeyse yirmi katlık, bazı sektörlerde ise yirmi yirmi beş katlık bir artış söz konusu. Bir yani bir değerlenme söz konusu. E peki biz baktığımız zaman borsada bu değerlenmeleri bütün hisselerde görüyoruz mu arkadaşlar? Tabii ki görmüyoruz. Evet, belki dolar olarak e, dolar bazında veya e, endeks bazında bir getiri elde edilmiş olabilir ama çoğu hisse emin olun hala enflasyonun altında bir değerlemeye sahip. Bu lütfen bunu aklınızda özellikle tutun. İşte doğru olan nedir peki? Biz geçmiş tarihlere baktığımızda, geçmiş yıllara baktığımızda zaten borsanın işleyiş dinamiğine de baktığınız zaman arkadaşlar borsa her zaman enflasyonun üzerinde bir getiri sağlamıştır. Ve bunu da gerçekleştirecektir. Er ya da geç, ister yabancı gelsin, ister gelmesin arkadaşlar, bu denklem yeniden yerine oturacaktır. Yeniden bu e, enflasyon üstü e, getiri oranına borsa ulaşacaktır diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beni takip etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Sizlerin de görüşlerine, görüşlerine dikkat ediyorum arkadaşlar. Sizler de yorum yazın, fikirlerinizi beyan edin ve Twitter'ımda mutlaka takip edin. Orada ben zaman zaman güzel bilgiler, önemli bilgiler paylaşıyorum. Ee, tekrar yeni bir piyasa değerlendirmesinde görüşmek dileğiyle.